Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa ons altına ve BIST 100'e bakacağız. Özellikle BIST 100 özelinde risk yönetiminizle alakalı yorumlarım olacak. Yani kendi iç sesimi, Türkiye borsasına ben yatırım yapmıyorum. Yatırım yapmış olsaydım hangi seviyelerde ben karımı realize ederdim? Çünkü bu gidişatın, yukarı yönlü gidişatın tabii ki de biz günümüzde minik düzeltmelerle yukarı yukarı gidebiliriz ama eninde sonunda belli bir seviyede sert satışlar gelebilir. Büyük ihtimalle de gelecek. İşte oralarda mesela hangi seviyeler, nerelerde ben karımı realize edebilirim? Kendi iç sesimi sizlere seslendirmiş olacağım. Yani ben yatırım yapmış olsaydım Türkiye borsasında, elimde hisse senetleri olsaydı BIST 100 hangi seviyeye geldiğinde çıkış yapardım? Bunu söyleyeceğim. Tabii hem ons altında hem borsamız özelinde bunlar benim analizlerim ve yorumlarımdır. Şimdi ons altına baktığımızda içinde bulunduğumuz bu süreçte geri çekilmenin devam etmesini bekliyorum. Bollinger Bandlarını görüyorsunuz. Orta banda doğru. Yani bu 3339, 3340 gibi gibi yani. Oralara kadar bir geri çekilme. Bu esnada kriptocuları da ilgilendiren bir durum bak. Burada kriptocular da dikkatli dinlesin. Bu esnada Bitcoin'i etkileyen bir durum olmaz. Ama Bollinger orta bandından 3339, 3340 gibi gibi yani oralardan tepkisini aldığında bir çatı hareketi, kabaca şu noktalı çizgi 3380. Bak buralarda destek olarak çalışmış zamanda. Özellikle şu yığılma çok kıymetli. Bak bu desteği güçlendiriyor. Aynı zamanda da direnç olduğunda da güçlendiriyor. Buralarda direnç oluyor bak ihlaller olsa bile. Yani önümüzde yakın süreçte 3380'e doğru bir hareketlenmede Bitcoin'de geri çekilme göreceğiz. Bu Bitcoin'deki geri çekilme altları da telaşlandırabilir ama çok da ciddi bir geri çekilme beklemiyorum. Bu yükselişin ardından ons altında satıcılar devreye girdiğinde bu düşüşte ama şu alt banda sarı halkalara dikkat edin. Burada alıcılar devreye girmiş. Ama şu havuza güçlü bir destektir. Ama buraya. Yani sonuçta buraya tiklemesinin ardından yönünü aşağıya çevirdiğinde Bitcoin'de daha arsız, daha cesur bir ilerleme, altların daha cesur, daha ciddi ivmelenme gösterdiğini göreceğiz. Yani önümüzde Bitcoin'de makul bir geri çekilme gelebilir. O da ons bazında işte altında yukarı yönlü şu hareketten kaynaklı olabilir. Buranın kırılmasını beklemiyorum. Ons altında bir dinlenme süreci bekliyorum. Ama şu bantla mı kalır, şurasıyla mı kalır? Onu artık ilerleyen süreçte izleriz, bakarız.
Okey. Şimdi gelelim biz borsamıza. Dolar bazlı, TL bazlı bakacağız. Sevgili dostum, iki tane burada bearish formasyonun iç içe geçtiğini görüyorsun. Yukarı yönlü bakan kama ve omuz baş omuz formasyonu. Omuz baş omuz formasyonlarında boyun hizası kaybedildiğinde şunu yapabiliyor. Aynen burada yaptığı gibi benim zaman zaman da karşılaştığım, grafiklere bakarken karşılaştığım şeyler, örnekleri de var. Boyun hizasını geri kazanabiliyor. Yönünü yukarı çeviriyor. Boyun hizasını altına alıyor. Şuraya kadar, omuzları hizalayana kadar yükselişini götürdüğü de oluyor. Omuzları hizaladığında ciddi bir dirençle karşılaşıyor ve satış yiyor. Şu derinliği, bakın şu derinliği hemen burada almıyor. Omuzları hizalıyor. Ondan sonra bu formasyonu uyguluyor. Uygularsa minimum 172 dolar. Oraya düşer mi düşmez mi? Bu tartışmalara girmeye gerek yok. Borsada bu tür tartışmalar gereksiz tartışmalar. Düşer. Düşeceği varsa düşer. Formasyonu uygulayacaksa düşer. Bak şurada zaten destek var yani. Şuralar direnç olmuş. Şurası destek olmuş. Ya da kamanın götüreceği bölgeyle de sınırlı kalabilir. 186,41 veya her iki bölgeyle de sınırlı kalmaz. Şurayı desteğe çevirdiği için yakın zamanda mesela işte 230 dolar diyelim. Rahat kodlansın. Omuzları hizalar 297 gibi yani dolar bazında. Gelir 230 dolara, buradan hikayesini başlatır. Yönünü yukarı çevirir. Çünkü burayı artık desteğe çevirdi. Şuralar mesela. Şuralar. Daha kötü senaryoda da işte buralar. Ama yine belirteyim. Ortada iki tane formasyon var. Bir tanesinin 146,41, bir tanesinin 172 veya işte 165 ama en az 172. Şimdi iş buraya gelene kadar şöyle bir senaryoyla karşılaşabiliriz. Ben daha önceki yayınlarımda yaz aylarında top dolaştırabilirler diye anlatmıştım. Şu boyun hizası kaybedildiğinde şuralarda Nisan-Mayıs aylarında, özellikle Nisan, Mart, Nisan aylarında şunu dillendirdim. Yaz aylarında sizi oyalayabilirler, gel gel yapabilirler. Top dolaştırırlar, vakit geçirirler. Bir bakmışsın dolar 45-50, borsada burada.
186,41 veya burada işte 172, yani kabaca 190 doların altı yani. Hani ben 190 190 deyip duruyordum ya. İşte dolar 50, 45, 46, borsada 190 veya biraz daha aşağısı. Özetle. O top dolaştırma seansı bu işte. Ben ona kitleme seansı diyorum. Hani korku seansı vardı ya. Size kitliyorlar yani. Kitleme seansı buraya kadar sürebilir. Omuzları hizalayıp dirençle karşılaşır. Peki burası ne? 297. O da sevgili dostum burası. Fibonacci değerlerine baktığımızda 1618. 12.000'li seviyeler işte. 12.000, 12.100, 12.157 nokta atışıdır bu. Burası işte. Hani size televizyonlarda, işte sosyal medyada o 11.000'di, sonra 12.000 oldu. 12.000'i dillendirmeye başladılar. O 12.000 bu 12.000 işte. Haftalık grafikte TL bazlı baktığında şu tepe noktasından dip noktasına Fibonacci'mizi çektiğimizde 1618. Doğal, genel kabul görmüş doğal bir hedef. Buraya gideceksek ki gidişat öyle görünüyor. Demek ki omuzları hizalayacağız. Bunun dönüşü 250 doların aşağısı mı olur? 250 dolarla sınırlı mı kalır? Onu o zaman değerlendiririz. Yani o zamanki konjonktür, ülkenin gündemi. Biz çok değişken bir ülkeyiz, öngörülemez bir ülkeyiz. Özetle işte senin karını realize edeceğin omuzların hizası TL bazlı grafikte de burası. Yani sen 11.900, 12.000, 12.100 gibi BIST 100'ü buralarda gördüğünde riskini, yani paranı yönetebileceksin. Yarı yarıya mı realize edersin? Tamamını mı realize edersin? O senin bileceğin iş. Ama kimisi hissesine kıyamıyor. En kötü ihtimalle yarı yarıya realize edebilirsin. Hani içinizden şu geçiyor olabilir. Ya biz hisseleri aldık. Adam akıllı bir gidişat da yok aslında. Ama iyi kötü kârdayız. Ama nereye kadar tutacağız biz bunları? İşte buraya kadar tutacaksın. Omuz baş omuzun omuz hizalarına kadar. Buralarda ben kesinlikle geri çekilme beklerim. Ha bu 297 olmaz, 300 olur yani. İşte oralarda geri çekilme beklerim. Bu geri çekilme nereye olur işte? Onu söylemek çok zor. Çok zor. Yani 250-260 dolar aralığı gibi mi? Şuraları desteğe çevirdi. 230 dolara mesela kadar mı? Burada da destekler var. Ya da formasyonların hedefleri var. Bilemiyorum yani. Çok öyle öngörülebilir bir ülke değiliz.
Yani ben size kaçış rampasının yerini anlattım özetle. Şimdi son 2 haftada benim potansiyel gördüğüm hisseler vardı. Sizlerle de paylaşmıştım. Sizlerden o yönde istekler çok geliyordu. Ben de potansiyel gördüklerimi sizlerle paylaştım. Zamanlama olarak da çok iyi zamanda paylaştığımı düşünüyorum. Şimdi 14 hissenin sadece 2 tanesinde kırmızı var. Sanko ve Ebebek. Ama bunlar da bakarsın şuraya giden yolculukta toparlar. Değil mi? Belli olmaz. Belki bunları geçer bile. Yani borsa bu. Belli olmaz. Ya da sönük kalırlar. Bilemiyorum. Ama sonuçta ben size 14 tane hisse vermişim potansiyel gördüğüm. Bunların 12 tanesi güzel, pozitif. 2 tanesi de nazar boncuğu olsun. Mesela Kordsa'ya 500.000 TL atmış olsaydınız, yani bunların her birine 500'er bin TL gibi düşünün. Kordsa'da 6205 TL kazanmıştınız an itibariyle. Bunlar son 2 haftadaki yayınlarımda sizlere anlattıklarım. Yani 14 günde 6205 TL fena değil. Mesela Özsu Balık 3539 TL. Kroloplast 42.000 TL. Otakar 61.477 TL. Selva 63.157 TL. Mesela İş GSY 9111 TL. Enerjisa 36.666 TL. Ulun mesela 22.503 TL. Fade gayet iyi. Paylaştığımdan itibaren 12.204 TL. Tümosan mesela 26.635 TL. Odaş 2.890 TL. Sadece Sanko ve Ebebek'te bu geri çekilmeleri görüyoruz. Bunu da daha uygun yerlerden alım fırsatı olarak algılayabilirsiniz. Durum bu sevgili dostum. Ben sizlere hangi hisselere vermişim? Benim potansiyel gördüğüm hisseler. Tabii ki de bak öncesinde benim bazı potansiyel gördüğüm çok daha öncesinde yandık bittik derken insanlar çok aşırı derecede zarara girmişken borsa şu korku tünelindeyken, şuralardayken benim size verdiğim potansiyel gördüğüm hisseler Yünsa vardı, Sahol vardı, Doğuş Otomotiv vardı, Anadolu Efes vardı. Bak onları buraya koymadım. Onları buraya koymadım bile. Sadece son 2 haftada potansiyel gördüklerimi koydum. Gayet isabetli olmuş bence tercihlerim. Umarım aranızda kazananlar da vardır. İnşallah öyledir. Yayın umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.